Bugünkü cilt bakımı içeriğimiz BHA, salisilik asit, beta hidroksi asit olarak geçiyor. Cildim akneye çok meyilli bir cilt olduğu için sürekli rutinlerimde yer verdiğim bir içerik. Akne tedavisinde sürekli kullanılan bir içerik aynı zamanda. BHA'in yağ çözücü özelliği olduğu için özellikle gözenek temizliğinde, akne temizliğinde sürekli kullanılıyor. Cildinizde yağ dengesini sağlarken aynı zamanda inflamasyonu da azaltma görevi görüyor. Nasıl kullanılması gerekiyor? Sabah rutinlerinize çok uygun bir içerik değil. Akşam rutinlerinizde kullanmanız gerekiyor. Güneş kremiyle mutlaka gün içinde yenilemeniz ve tazelemeniz çok önemli. Güneş kremsiz hiçbir gün <laughs> geçirmemeniz gerekiyor. Asitler retinollerle anlaşamıyor biliyoruz. BHA'in anlaştığı içerikleri ve anlaşmadığı içeriklerini buraya veya buraya yazacağım. <laughs> Ona sonrasında bakacağız. Aslında BHA'nin anlaşmadığı nadir içerikler var. Retinol, C vitamini aynı anda kullanılmaması gerekiyor. BHA eğer akşam rutinlerinizde AHA ile birlikte ayrı ürünler olarak kullanacaksanız ciltte çok fazla iritasyon yaratabilir. Ama aynı ürün içerisinde birlikte formülize edilmişse AHA ile de kullanabilirsiniz. Eğer akneye meyilli bir cildiniz varsa mutlaka rutinlerinizde yer vermeniz gereken bir ürün. Merak etmiş olduğunuz başka bir cilt bakım ürünü varsa anlatmamı istediğiniz aşağıya yorumlara bekliyor olacağım.